Bu kimin çocuk oğlum? Artık uzaylıların. Al bakayım. Anne. Anne kusaç. Yeter yeter. Geleyim. Oh be. Yukarı bak. İzle bak izle. Türk çocuğuyuz biz. Nasıl? Nasıl? Of çok sıcak, ne içeceğiz? Bilmem dur. Yav. Of çok sıcak, ne içeceğiz? Bilmem ki. Tabii ki kola.
Coca-Cola espuma.
Türkiye'de bunu göremiyorsa o zaman kafayı yemiştir. Kafayı mı yedim? Kafayı yedim tabii ki. Her zaman pozitif olmak ne kadar zor biliyor musunuz? Sizin yaptığınız tek şey şikayet şikayet şikayet. Hay babanızın süt kasesine sinek kaçsın. Hadi be oradan amca. Bu kadar küçük kelebek en fazla ne yapabilir ki? Yok kelebek etkisiymiş.
Dip.
Yolda gördüm bir insan. Onun yapraklarını yiyordum kıtır kıtır. Adam dedi pis kelebek, kötü kelebek. Ama ben dinlemedim. Yaprakları yemeye devam ettim kıtır kıtır. Bakalım bugün menüde ne var? Mis gibi içli köfte. Biraz mı? Tamam ama çok az nokta. Tamam. Çipsim olmazız. Hayır. Anne sana bir şeyi söyleyebilir miyim? Söyle tatlım. Babamla otobüsteyken babam dedi ki yerimi şişman kadına vermeliymişim. Tamam doğru demiş. Ama anne ben babamın kucağında oturuyordum. Ne? Look his güneş. Bu da, ora tam bizim köy ya. Hatırlamadın mı oğlum? Yok dünyada üçgen zaten. Artık derse başlaya. Hoca ora memleket, değil mi? Ders fen bilimleriydi nokta ara tarih oldu. Zil ne araça? Sabırsızlanıyorum. Bu ne ya, yanlış gelmiş. Son sözün nedir? Öldürme. Tamam o zaman, git buradan.
Sus sen de, dikkatim gelmiyor. Bu nasıl çalışıyor? Şöyle çalınıyor. Ne güzel bir gün. Eğer beyin bir suysa, ben tam olarak Sahra çölünün ortasındayım. Ne bakıyorsun, sapık mısın? Ne oldu oğlum? Hey, Chat GPT. Efendim Türkiye. Bana bir pizza fotoğrafı göster. İşte sana kuşkusuz bir pizza fotoğrafı. Zeytinler olmasın. İşte sana kuşkusuz bir zeytinsiz pizza fotoğrafı. Pizzamdaki o siyah çemberleri kaldır. İşte sana güncel pizzamdaki tüm malzemeleri kaldır. İşte sana sade. Şimdi bir zeytinsiz pizza istiyorum. İşte sana güncel bir zeyt. Oğlum bu ne? Yarasa çorbası. Gel ikimiz yiyelim, bu yenilmez. Bak böyle.
He tamam.
Okula gideceksin. Hayır baba. Tarihe baktığımı hiç. Uçan ilk insan ben olacağım. Süpermen elini yumruk yapardı. 3, 2, 1. Fazla mı gittik? Azıcık fazla gitmişiz.